Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed kardeşimin hesabını diziyorum arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar hesap dizim e, serimiz başlamadı ama bugün onu e, mutlu etmek için bu hesabı diziyorum. Fırsat sandığı açacağız arkadaşlar. Fırsat sandığından şöyle bir tane bir alalım. Kuantum garantili destelerimiz, süper platin destelerimiz, platin kasalarımız. Evet arkadaşlar, bunlardan aldık. Şöyle bir sunucu on ikiye gidelim. Bir tanesini açalım. Haydi bismillah. Ee, Zula kasamız vardı bir tane. Onu açalım. Ondan da bir adet platin kasa çıktı. Vendetta siyah susturucu garantiliden bir tane açalım arkadaşlar. Ne çıkıyor? Kolta Vendetta çıkıyor. Evet, açım, açımlara devam ediyoruz. Ne çıktı? P doksan. Ee, şöyle sunucu değiştirelim. Sunucu üçe en son kuantum garantili, kar, e, garantili desteleri açacağım. Evet. Hop, M P T'ye çıktı. Çok güzel. Helal be.
Telefon gibi dayamış Amcaoğluna bana git dedi.
Vendetta G açalım. Bakalım. Deagle. O da güzel.
O git diyor, ben gidiyorum.
Tamam.
O git diyor, ben
Sunucu üçte bir tane daha açalım. Sonra çıkalım. P doksan. P doksan'ımıza vardı galiba.
Sadece
Sunucu otuza gidelim. Şöyle bir e, Vendetta G.
git diyor. O git dedi.
M dokuz yüz ikiye çıktı. O da güzel.
Ben gittim.
Şöyle bir e, ne açsak? Platin kasadan bir tane açalım. Bir adet platin e, taarruz ön eklentili deste. Bir tane daha açalım. Hafif makinalı destesi. Şuradan çıkalım. Rekabet sunucumuzu da açalım. Evet, rekabet sunucusunu da açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ön eklenti garantiliden bir tane açalım. Efsanemiz var. M dört yüz altmış sekiz.
Afet. Ferişte kalmadı.
Hemen arkadaşlar açışlarımıza devam edeceğiz.
Yanına birkaç kişi al. Sibel'le beraber gidin.
Şöyle.
E sen de gelsen olmuyor mu? Uyusan, dinlensen.
Geleceğim Sibel.
Şimdi şöyle hemen geleceğim arkadaşlar.
Ama canım aklım sende kalmasın.
Evet, geldim arkadaşlar. Temin bir aksaklık oldu.
Gideceğim zaten. Onunla yarım kalmış bir konuşmamız var.
Ee, bir tane hafif makinalı destemizden açalım. Aga be.
Görüşürüz Meksikalı. Adios.
Olsun. Platin kasamızdan açalım bir tane daha.
Adios.
Süper platin. Evet, açalım. Bir adet A W P. Evet, şöyle bir açalım.
Hoş geldiniz Banu Hanım.
A W P platin destemizi.
Ne isterdiniz?
Efsane var. A W P'ye kabus lazer çıktı. Şöyle bir ön eklenti platin destemizi açalım. Destansı çıkmıyor.
Afiyet olsun.
Rekabet sunucumuzda efsane var. D S R bire kabus.
Merhaba kızlar.
Şöyle bir sunucu değiştirelim. Sunucu, son sunucu yetmiş üçte açalım arkadaşlar.
Çok.
Evet, şöyle ön eklenti platin deste. Aga be.
Ben para verdim de oturabilirim.
Tabii.
Olsun. Şimdi desen garantili platin destelerimize geçelim. Glock on sekize şunu verdi.
Ne içiyoruz?
Aga be, bir destansımız falan yok mu ya?
Sorun vardı.
Şöyle bir klan ikide açalım.
Aslında ben de onu soracaktım size. Bu gece biraz keyifsiz gördüm de.
Evet. Adı full seyrek vardı. Bu nedir ya? Neden açışlarımız kötü? Kötü. Avuga üç açalım.
Güzel kadınmış.
Destansı sona verdi ya. Aga be.
Sibel Hanım'dan bahsediyorum.
Açmayacağım. Hadi bir tekrar.
Güzeldir.
Ah be. Olsun.
Onunla ilgili değil, değil mi?
Ee, sunucu yirmiye gidelim.
Yani umarım değildir.
yirmide bir tane daha açalım.
Yok asla.
<clears throat> yirmide açtım.
Bu hayat beni üzecek en son insan Sibel.
Aga be. Hazır mısınız? Süper platinleri açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ne hoş bir insanın birisi için bunları söyleyebilmesi.
Bunların değerleri bayağı bir düştü. Neden böyle oldu bilmiyorum. Efsanemiz var.
Sizin bir derdiniz var galiba.
M P T yetmiş altı S cehennem desen çıktı. Sunucu elli ikiye gidelim. Şöyle bir açalım bir tane. Bir efsanemiz daha var. Şey daha çıktı. Bir daha açalım.
Madem açmıyor telefonlarımı yüz yüze konuşalım.
Yok, çıkmadı. Şimdi sırada kuantum garantililer var.
Konuşacak bir şey yok.
Hadi bakalım. Bir tanesini şöyle bir sıfır bir Adana'da açmak istiyorum.
Yengem, ben çıkayım da.
Sunucu birde. Açtım gitti. Hadi. Auga kuantum gümüş.
Bak ben ben bir eşeklik ettim, bunu kabul ediyorum.
Of be. Bir kar doksan sekize çıksa var ya, ne güzel
Ama beni bir dinle.
Konuşmak istemiyorum Batur.
olur. Rekabet sunucusunu açacağım.
Yahu ben sana beni bir dinle diyorum.
Çok hissettim yani, içimden geldi rekabet sunucusunu açmak.
Sordum ama niye sordum?
Hadi oğlum.
Neydi o yüzden?
Hadi.
Ne diyorum?
Abi Auga çıktı.
O ne
Yok böyle bir şey. Full Auga çıkardık şu anda.
O söyledi bana çünkü. O dedi Fatoş benden hamile dedi.
Auga'da gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim size.
Ya Fatoş bunu dedi, benim kafam durdu.
Ee, makinalı. <clears throat> Makinalı. Heh. Auga üçümüzde üç tane kuantum oldu. Kuantum gümüş.
Lan ne kızı hep ağzını
Sen de
Kuantum
baktın
buna hemen
altın.
anasını çocuğa.
inandın, öyle mi?
Kuantum çıktı. Biz kuantum altını takalım.
Ulan şimdi öyle bir şey olsa bir de düşünsene gerizekalı.
Şimdi arkadaşlar şöyle ee, bir saniye.
Ondan mı benden mi acaba? Hadi bakalım. Yüzüne karşı bir de git tahlil yap diyor.
Bir anda söyleyince o şerefsiz dedim sana
Şimdi şuradan bir e, şans kasası iki alalım.
bana zorla sahip oldu da sen gelip bana bunu söyleyemedin mi gibi şeyler düşündüm.
Alıyorum acı. Aldım. Şuradan bir şans kasası iki aldım.
Ne kadar kaldıysa o, o evde de kaldı.
Açtım. Ne çıktı?
E yani.
Aynı.
E hala da gidi- gidiyorum diyorsun yanına.
Bir adet Mega Z P kasası.
Ben sana geldim
Mega
Görüşüyorum diyorsun.
hamileyim dedim.
Z P kasamızı da açalım. beş bin.
Çocuğumuz olacak dedim, dedim değil mi?
Şimdi markete gireceğim. Ee, setlerden alsam mı?
Sen ne düşündün?
dört bin dokuz yüz, üç bin liramız var bizim.
Seni kandırdığımı, sana yalan söyledim falan mı düşündün?
üç bin altı yüz liramız var. O zaman e, kasalardan şöyle bir combo kasa alsak mı?
Ya ben öyle şeyler düşünmedim. Ben sadece kendi kendime böyle saçma sapan bir şüpheye düştüm. Yani aklımdan geldi geçti zaten. Dilim kopaydı da sana söylemeyeydim.
Combo kasa alsak mı ya?
Özür diliyorum Fatoş.
Combo.
Ama söyledin.
Hadi bir tane combo alalım.
Senin bana her türlü güvenmen lazımdı Volkan.
Bir tane de combo aldık şöyle. Açıyorum onu da. Hadi bakayım. Yo, on bin X P güzel.
Postacı niye gelmiş?
Neyse arkadaşlar, bugün hesap e, dizme serimizi yaptık arkadaşlar.
Geçen gün sana zarfı geldi. İstemiş orada anneanneme gelmiş. Ne zarfı onlar?
Şöyle gördüğünüz gibi hesabımızda kartlarım
Forması gönderdiler işte.
Nasıl format?
diyelim.
Şimdi biz şeyden makineden yaptık ya.
Bu kadar destansı oldu.
He,
Hani
Bankamatiklerle.
he,
Ha şimdi geldi.
bence güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kağıt olarak geldi.
Konuşmaya devam
Bir sürü
he.
edersek
efsanevi ve e,
Yani resmileştiriyorlar şimdi.
Ha, aldığına dair.
desenlerimiz falan var.
Ha, aldı.
He, elden değil de makineden aldı.
Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir oyuna geçelim.
<coughs>
Makineden onayladı.
Şimdi bir ya da diğer el
Makineden onayladı.
He.
oynarız. Neyse
Yani bankaya gidip de
E, imzalayıp
arkadaşlar görüşürüz.
sözleşme
Bay bay.
götürecek misin?
yapmadı.
Sağlıcakla kalın.
ben bunu bir hazmedeyim.
Yok ya.
Selametle.